Vallahi üç dört aydır ben de bu <laughs> filmi bekliyorum. Ee, bütün neredeyse böyle bir işte senaryo aşamasına falan da tanığım. Hepsi de zaten çok yakın arkadaşlarım. Ee, çok komik olduğu ile ilgili e, çok net bilgiler var elimde. Vallahi heyecanla bekliyoruz işte.
Eski oyuncular ve yeni oyuncular var. Nasıl aslında filmlerde kendi oyuncuları, eski oyuncuları yeni.
Yeni oyuncular. Ha, Safa'yı diyorsun. Bizde öyle eski yeni durumu çok yok ya. Hala yani beraber iş yapıyoruz. Onlar da bizim kardeşlerimiz. Şöyle de görmüyoruz zaten. Bir sonra film yaparsak yine onlardan da içinde arkadaşlar olacaktır mutlaka.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyi, bizim dizi devam ediyor. Ee, işte onun yanı sıra yeni tiyatro çalışmaları falan var önümüzdeki sezon için. Falan filan, güzel yani, her şey yolunda.
Tiyatro bu aralar nasıl? İstediği gibi
Tiyatro coşmuş durumda ya. Tiyatro galiba e, son dönemlerin altın senesini yaşıyor. Ee, inanılmaz bir ilgi var. Güzel, mutlu ediyor tabii bizi.
İnanılmaz bir ilgi var ve rekabet de var.
Rekabet de var evet, yani mutlu ediyor bizi, olsun abi. Yani ben çok şey diye ayırmıyorum. Herkes de tiyatro yapıyor falan durumları var ya şimdi, birileri öyle bir... Yapsın abi, izleyir seyircisi varsa izleyen izlesin yani, bu kadar basit. Herkes de tiyatro yapıyor diye şey yapmanın manası yok diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi seyirler abi.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Kolay gelsin.